Selam.
Hello. Bugün Ece Hanım kahkül kestirdi. Onların yorumlamasını yapacağız sonra şaka.
Benle bütün gün dalga geçti bu arada.
Arkadaşlarımızı
Vegan masa nerede?
Vegan masaya gidiyoruz.
Arkadaşlar bilenler yorumlara lütfen.
sağ tarafta vegan masa. Arka
Vegan masaya gidiyoruz.
Sadece masa var o zaman.
Aynen. Hayvansal bir masa değil.
Oley be.
Tamamen ağaç katliamı.
Göreceğiz. Sadece masa mı var? Yoksa başka şeyler de var mı?
Dur dur.
Birazdan göreceğiz.
Sağdan devam. Göreceksin.
Göreceğiz.
Arkadaşları vegan masaya götürüyoruz. İçinde et var haberleri yok. Yorumlarına iyi bakın.
Göreceğiz. Na vegan vegan challenge.
Ben dahil diğer iki kişi na veganız. Et yiyoruz. Benim biricik aşkım yemiyor. Umarım yer bir gün. Allah.
Tam tersi arkadaşlar. İnşallah umarım bunlar bir gün vegan olurlar. Amin.
Az önce e, Enes dedi ki Enes daha doğrusu etrafına bakınıyordu. Sonra bir yalan dedi ki hani ne yapıyor? Neye bakınıyor? O da dedi ki ben de vegan masa, masayı arıyorum dedi. Ha dedi ikinci soldan ilerleyin hemen orada dedi. Herkes biliyor burayı.
Vallahi biliyorlar ünlü burası.
Bir tek biz bilmiyormuşuz. Bugün e, Ecen sağ olsun bizi getirdi.
Sürekli buraya na vegan birilerini getiriyorum ve mutlu ayrılıyorlar buradan.
Bu arada ben Adanalıyım.
Dün de iki gün önce de Adanalı arkadaşımı getirdim zaten. Biz iki gün önce geldik. Fiyatlar daha ucuzdu ama fiyatlar artmış. Üzdü. Şu 17 liraydı. Şu da ha yok şu da 19-18 falandı. Üzgün. <laughs> Çekelim de.
Videoyu al başla.
Şimdi ilk başta bu lahmacun çıtırlığını görelim.
Şefim, şefim yakın çekim alalım.
Yakınlaştıralım bunu. Yakınlaştıralım.
Nereye yakınlaştırdım? Zaten yakınsın.
Çıtır çıtır bakın. Sıcacık. Kokusu aynı normal lahmacun gibi.
Bu da normal lahmacun.
Şimdi tadına bakıyoruz.
Eşantiyon.
Normal lahmacun aynen bu arada.
Dur ben peçete alsana.
Sustum neden? Ne yok?
Hadi be abi.
Normal lahmacun var ya.
Tamam ka- kaydı kapattık. Tükenebilirsin.
Kapat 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 kapat.
Bundan ben bir tane daha yerim.
Fındık lahmacun mu?
Hayır, normal lahmacun.
Beğendin mi?
Güzel. Ama kanka hani
Ama şimdi olay şu.
Hayır canım bunlar ama aynen.
Ama ben şu an ne yiyorum biliyor musun?
Lahmacun.
Ekmeğin üstüne maydanoz, soğan, domates atmış. Onu yiyorum.
Hadi lan oradan kıyma var içinde görmüyor musun?
Et tadı gelmiyor mu?
Gelmiyor tabii.
Bak kıyma. Arkadaşlar.
Arıyor, kıymayı arıyor.
Çilek kıyması artı e, bezelye proteini.
Bezelye proteini.
Onlar birleştiriliyor. Tadına baksana. Bak kötü değil tadı.
Bak bunun da aynı tadını şimdi. Kıymalı pide değil mi? Ama alsana. Yok yok.
Oğlum bir tadına bakın. Çok kötü değil.
Yere
Tadına bakın oğlum. Tadına bakmakla yemek.
Ne kadar da ön yargılılar değil mi? Biz böyle değildik.
Evet. Ben bunun tadına bakacağım şimdi. Kıymalı şey pide.
Ben de peynir yiyeyim bari.
Güzel. Güzel. Ben bir de peynirin tadına bakacağım.
Yok.
Bunu ikiye bölsene.
Peyniri biraz yağlı.
Çok yağlı.
Onu ikiye böl ama ben
Tereyağı fazla gelmiş buna. Hmm. Peyniri biraz şey. Ucuz tost kaşarı var ya, ucuz tost kaşarı. İçine süt koymuyorlar. Aynen.
Yok zaten içinde.
Höşmerim tadı geliyor peynirden. Ye höşmerim.
Bir şey diyeyim. Verdiği bir lezzet var ama Pide lahmacundan daha iyi.
Hı hı.
Lahmacunda gerçekten domates ve soğan yok. Bir de normal Ben kıyma tadı yok. Soya kıyması tadı var. Farklı bir şey gelmiyor.
Bir de bunu yiyoruz şimdi.
Şöyle bir detay bilgi vereyim. Soya kıyması cart dedik ya. Onun normalde tadı çok kötü. Ama bir yemeğin içine koyduğun zaman yandaki eşantiyonların tadını alıyor. Yani diyor domatesle maydanozun tadını alıyor diye. Hı hı, o öğretiyor.
5000 toplam Benzinle beraber öyle. Tugay yokta söylüyorum. Ben kavgalar geleceksin. Haberin olsun yani unutma Tugay.
Ben de hiç sevmem biliyor musun? Sen sevmiyorsun.
Ben her türlü gelirim bu arada. Ben sana her türlü geleceğimi biliyorum zaten.
Telefon bozuldu. Telefon aldım. Bütün parayı ona bastım.
İki ay önceydi o.
Tamam. Sonra gelen parayı dedim biriktirdim.
Bak bu çok iyi. Bunu yersin.
Biriktireyim. Bu da değil. Bu da ikinci el ya. Dedim değiştireyim sıfır alayım.
Gelip gelip yersin.
Biriktirdim, biriktirdim, biriktirdim.
Bunun için yani.
Enes dedi ki Antalya abi, Antalya, Antalya, Antalya. Abi dedim gelemem.
Bunun için vegan olurum.
Neyse dedim geleyim bari. İki ay daha telefon yok.
Beğendim.
Ya işimi görüyor. Ama şu an bu da bozuldu. Sim kartı gitti.
Ne o?
Ki bir daha güzel gelsin.
Xiaomi. Redmi Note 7.
Seninkinin nesi? Benim saçlarım nasıl?
Sen saçlarını açtın mı yoksa güneşten mi açtın?
İyi. Karabiberi fazla. Karabiber fazla bir de bir şey daha baharat var.
Ben iyi mi?
Ye ye. Enes. Karabiberi fazla bir de bir tane daha bir baharat var. Adını unuttum.
Evet, bir şey fazla.
Bir baharat var içinde. Tadı geliyor. Buna kon özel konan bir baharat. Karabiberden bir tık daha benzer.
Kimyon falan mı?
Benzer. Susam.
Hmm.
Kimyon işte. Değil mi?
Kimyon olabilir mi? Kimyon değil ama.
Ben istemem kimyon.
Ha, kimyona benziyor olan. Yani karabiber ağırlıklı bir tat.
Güzel. Güzel.
Güzel mi?
Bir şeyin tadı ama neyin tadı
Ne yorumladın?
Pide.
Ha şey pideyi.
Peynirli üç peynirli.
Üç peyniri güzeldi. Patatesi de güzeldi. Kıyması fena değildi. Ama benim favorim üç peynirli mi oluyordu?
Hı hı.
Üç peynirli, patatesli.
Abla hangi kanal?
Ecen Düztaşı.
Ecen taşı. Yamuk taşı da olabilir.
Ya şunu yaptı.
Ee, yenge <laughs> Ablam pide gidiyormuş.
Yenge hangi kanal?
Ee, vegan yemekler güzeldi. Beğendik. Ayran kötüydü abi. Yani bir ayran gurmesi olarak söyleyebilirim. Leş gibi.
Gerçekten kötüydü bu arada ya.
Aynen. Ee, ama onun dışında yemekler gayet güzel. Aa, bir içli köfte vardı.
Benim babam da Keçiören sporlu.
Tamam.
Kesinlikle.
Tamam ablacığım.
Evet bunu öp.
Ee, bir içli köftesi vardı.
Ay çarpacağız.
Çok iyiydi. Bunun yanında yoğurt çok iyiydi.
Enes'in anlatması lazım o iş köfteyi.
İçli köfte çok iyiydi. Ben sıralama yapayım mı? Bir içli köfte, 2 3 peynirli, 3 patatesli, 4 kıymalı, 5 lahmacun, 6 ayran. Ayran kesinlikle içmeyin. Yani en rezalet ikinci içeceği falan.
Ayran 16 falan abi. Ayran çok kötüydü.
Ama içli köfte çok iyiydi.
Ayrandan ayrandan sirke kokusu geliyordu.
Bak bazı normal içli köftelere göre bile daha iyiydi yani öyle diyeyim. İçli köfte.
Tamam. Teşekkür ederim. Yani
Peki kardeşim vegan olur musun sırf içli köfte yiyebilmek için?
Dejavu oldum.
Sırf içli köfte için olurum dedim zaten. Ama abi sadece içli köfteyle hayatımı idame ettiremem.
Nohut pilav yeriz ya. Ben öyle yapıyorum.
Nohut pilav da olur. Okey tamam veganım bundan sonra.
Tamam. Dejavu oldum biliyor musun? Bu an sanki yaşadık biz.
Yaşadık mekandaydık.
Hayır ya bu, bu iki biri sağımda birinin solunda bu yorumlar. Sanki yaşamışız gibi hissettim.
Ben hatırlamıyorum.
Sanki ben bir hayatımda yaşamışımdır. Çıkar boynumdan çıkar. Berat gel. Video çekiyorlar. Merhaba hayatım.
Başka yorumun.
Yorumlar ama içli köfte bayağı iyiydi.
Başka yorumun varsa
Annemin yaptığı kadar olmasa da ayran le- leşti, leşti. Yani içilmez yani tavsiye etmem.
fermenteydi o yüzden.
Bilmiyorum sirke kokusu geliyordu. Sirke seviyorsanız belki. Başka? Diğerleri iyiydi. Patatesli klasik. Bunu yorumda yapmıştım ben. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Aa.
Abone olun, çanı açın, bildirimi kapatın. Her şeyi yapın ya. Abone olun, katılın. Para falan verin işte ya.
Deli ya. Doğru diyor. Abone olup like atmayı, bizi takip etmeyi unutmayın.
Yorumlarınızı bekliyoruz. Vegan Vegan Masa Beşiktaş tavsiye ederiz.
Evet. Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hadi bay bay.
Bay bay.